Arkadaşlar, bugün Kadir'le normal çekilişli atacağız. Bakalım e, dört maç yapacağız bugün. Öyle. Bakalım kim kazanacak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekiliş yapacağız. Karakter yalnız destem dönüşüyor.
Oho ya, hayır bir dakika. Oo. Arkadaşlar gördünüz mü ne aldım? Bana bayağı bir katkıda bulunacak.
Sana birazcık daha destek yani.
Ve arkadaşlar artık bende Sion emojisi var.
Verdim mi diye soruyorum sana.
Hmm. İyi bakalım. Oo, ateş ruhu çok güzel kuleye çekti. Hayır ama. Bunu bana söyleme.
Arkadaşlar, ana kulemi biraz zor biraz zor kule yapmış bulunmaktayım.
O, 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 Allah seni. I need a hero. Ben yenildim ki, ben yenildim. Allah. Of. Ben binciyle nasıl vuracağım şimdi? Bana bunun cevabını ver. Bana bunun cevabını ver adamın.
Birinci de vuramayacaksın.
İşte iki x'te ne yapalım o zaman? iki x'te bir şeyler döndüreceğiz bakalım.
Bana iki tane ağır vermişsin abi, ben ne yapayım ya?
Gene ana kuleye çekiyor. Olsun olsun olsun. Sen ana kuleye çek, ben ana kuleye <laughs> saldırıyorum. Evet, Sneaky. Abi benim kulemi aldı ya. Arkadaşlar bakın, olay iyi oynayıp oynamamakta değil bakın. Abi adama gelen kartlara bak. Bir, bir adama gelen kartlara bakın, bir de benim kartlarıma bakın ya. Balıkçı yok. Nasıl var ya? Evet. Artık saldıralım. Oraya basılmaz. Hadi bom. Buz büyücü, hadi be buz büyücü. Tamam. Kadir aynı yönden basarak çok büyük bir hata yaptın. Bir. O, o birinci orada ana kule etmez.
Evet. Hadi. Hadi. Öldürün. Öldür onları. Çok güzel. Hayır oraya, hayır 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 hayır. Bir dakika. Seven. Nine. Pain the machine here. Hadi. Tamam. Hadi şu cehennem ejderi ölsün. Cehennem ejderi en korkutan kart beni. En çok korkutuyor. Hadi. Tamam, çok güzel. Aha. Hayır, bir dakika. Basacağım. Hayır, kaçmadı. Vurmak için yaptım. Ya bak. Senin çolmoya ne yapacağım? Abi ya şu silahşı. Silahşı. Hadi ikinci maça. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da geçtik. Hmm. Burada ne alabiliriz? Hadi bunu alalım ya. Tamam. Oo, çok güzel durduracağız. Abi. <laughs> Kaçtı. Ha. Yani Kadir. Yani kazandığımız iksirlerle şöyle büyük bir hata çıkalım. Çok teşekkür ederim bana verdiğin bedava iksirler için. Ee, evet arkadaşlar. Ee, Kadir salacaksın mı? Salacaksın mı?
Saymeyeceğim yani. Arkadaşlar o zaman yani ben bir dakika beklerim yani. Evet. Arkadaşlar ikinci maçı da ben kazandım. O zaman üçüncü maça geçelim. Ee, evet. Allah. Evet arkadaşlar üçüncü maçımıza da geçtik. Bakalım. Nasıl olacak? Hmm. Benimki daha çok baskı destesi gibi oldu. Oo.
Bende de sesi gibi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Kaçtı. Ben de böyle bağırayım Kadir yani ne istiyor? Hadi. İstasyon gitmedi kule. Artık ana kule bozasyonumuz var. O yüzden çok bir sorun olmaz. Kontra atak şansı. Ve Kadir patladık Kadir. Ne yaptın? Aa. Aa. Kadir sen yarın okulda yatıyorsun.
Sen yarın okula geleceksin, sen gör.
<laughs> Göreceğiz.
Sen gör. Sen yarın okula geleceksin.
Arkadaşlar beni tehdit ediyor. Her like bir yardım.
Sen yarın okula geleceksin.
Her like bir yardım. Hayır. Bomba kulesi. Benim atak kartım da yok. Madenci var yani. Madenci de az. Gerçi atak kartı da neyse. Ben şu arkadaşa vursam. Çok güzel olacak. Oh, balon nereye? Balon nereye? Balon nereye? Balon nereye? Bilmiyorum tabii.
Çok güzel. Evet arkadaşlar bakalım. Bir goblin bile şu anda önemli. Gerçi goblin çıkmaz bunlardan. Ve artık arkadaşlar Kadir'in işini bitiriyorum o zaman. Ve evet arkadaşlar üçüncü maçı ben kazandım. Durum iki bir şu anda. O zaman dördüncü maçımıza, yani son maçımıza geçelim. Bu karar maçı. Ee, arkadaşlar burada bir terslik olmuş. <laughs> Ee, ben yanlışlıkla size şey dedim, dördüncü maç dedim ama üçüncü maç bu. Ay. <laughs> Ama sen de o var ya. Bir şey olmuyor, evet.
Abi sana çok sana oyunun en pahalı atak kartı, sana oyunun en pahalı kartını verdim.
Uf, Kadir. Delirtme. Büyü verseydin bari ya.
Niye verecekmişim?
Büyü doğru. O da. Çak. Aa. Sürüsü var bir de sende. Ha, lakır lakır iksir veriyor he. İksir toplayıcı sana. Arkadaşlar şu anda çok saldırmak istiyorum. Aha! Bir dakika, şimdi senin et barbarın var. Bam. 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 Bam.
Şu an şansa bak.
Şansa bala değil kardeşim. Sen yarın okula geleceksin. <laughs>
Arkadaşlar yarın okula gelecek.
Yarın ben okula geleceğim mi?
Oğuz'u bir daha göremeyebilirsiniz.
<laughs> Hop dikkat. Oh hell no Kadir. Çete atacağım sandın değil mi? Aha. Yeni toplayıcı bastı.
Hayır. Arkadaşlar maçı satmadık. Yok yok satmadık. Satmadık. Hiçbir şeycik yok. Ya bastım ya. Maçı satmış olabilirim. Yes be. Bunu doğru atmış ya. Hain. Arkadaşlar karşımızda şu anda iki tane iksir toplayıcısı var. Heh, bir de ben bu arkadaşa bu kartı da verdim. Hayır. Mini Pekka öldü, hayır. Hayır. Az vurdu. Az vurdu. Tamam, sadece bir tane vurdu. Hayır. Hadi bir tane vur. Oy. Hadi silahşör çok güzel vurdu arkadaşlar. Ve arkadaşlar kraliyet devi bastım şu anda. Arkasına bir üç silahşör saklayabilirim. Yok saklamayacağım. Maçı satabiliriz arkadaşlar öyle olursa. O yüzden şimdilik yapmayacağım. Öyle bir satış.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar birazcık konuşmadan oynadık ama kusura bakmayın. Ve arkadaşlar üçüncü maçı da ben yendim. Ee, durum iki bir oldu. Şimdi bu sefer karar maçına geçelim. Kaçmayı unuttuk. Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki maçımıza da. Son maçımız bu. Ee, yani karar maçı arkadaşlar, ben kaydı açmayı unuttum. Kartları aldık biz. Biraz geç kaldım ya. Evet. Mecbur korumalar basacağım. O bir sürü goblin çıktı. Kuzen depremle, depremle az buz vuruyor.
Evet olsun.
Maç değiştirebilir. O, o balon bir tane vurur mu? Vurmaz ama ölüm hasarı vuracak. Güzel. Şu anda önde başladık arkadaşlar. Kadir, düşüncelerini alalım.
Güzel.
Oğlum ya. Goblin yıkıcı.
Bilmiyoruz.
Orada goblin yıkıcı atmak lazımdı. Hadi abim, hadi abim. Yetiş abim. Şöyle yıldırımı tamir etmeye çalışıyorum. Aa, bomba. Hadi. Kır o kalkanı. Defansif balon basıyorum abi ya.
Çaresizim çare.
<laughs> Maalesef. O aynı şey bana da oluyor şu anda. Aha!
Arkadaşlar şöyle yaptık. Kaybetmeyelim maçı. Kuleyi vermeyelim. Ya abi ters taraftan oynamak kadar kötü bir şey yok ya. Hayır. Hadi. Ay. Hadi ya. Abi. Oha. Kadir maçı sattı. Maçı sattı. Arkadaşlar Kadir maçı sattı. Aa. Evet arkadaşlar, dördüncü maçı ben kazandım. Bugün dört maç yaptık. Ee, üçünü ben kazandım. Birisini Kadir kazandı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.